Başkanım Allah razı olsun sizlerden.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olasın. Biz bu Suriyelilere baktık, besledik.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Ekmeğimizi verdik. Hep bizi soydular, soğana çevirdiler. Hiçbir şeyimizi bırakmadılar abi.
Bunu kaydediyor musunuz çocuklar?
Hiçbir şeyimizi bırakmadılar abi.
Heh, heh.
Aslanlar motor dahi vermeyeceksin.
Evet.
Motordan abi sabaha kadar girdiler girdiler, gün, dükkanlar hepsini yağmaladılar.
Allah Allah. Vay alçak.
Allah belasını versin.
He.
Bunlar biz bize yeteriz.
Duyuyor musun Erdoğan?
Biz bize yeteriz abi.
Duyuyor musun?
Biz bize yeteriz.
Duyuyor musun Süleyman Soylu?
He.
Evet.
Biz bize yeteriz.
İşte sizin muhacirleriniz. Bak Ensar'a ne yapıyorlar.
Biz bize yeteriz. Hepimiz her şeyimizi aldılar. Ya bir evde, ya markette deterjan ne işi var ya?
Heh.
Deterjanı bir al götür oğlum, yiyeceğini al.
Heh.
Bırak başkasına da faydalansın. Hepsini götür. Allah razı olsun. Zafer Turizm, Zafer Turizm'in arkasındayız.
Hepsini yollayacağım. Sağ ol.
Merak etmeyin abi.
Ben, heh.
İşiniz rast gelsin.
Geç. Yani içine girmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi bir şoktayız ve nasıl büyük bir yağmanın olduğunu görüyoruz. Sadece tabii gıda maddeleri değil, her türlü madde yağmalanmış ve karşıda da telefoncular hepsi yağmalanmış. Yıllardan beri baktığımız, masraflarını karşıladığımız Türk halkına yüz kırk dört milyar dolar harcamaya mal olan sağlık giderlerini, eğitim giderlerini, ilaç giderlerini karşıladığımız Suriyeliler bu ülkenin en ağır depreminin yaşandığı gün bulundukları birçok yerde yağma gerçekleştirdiler. Değerli Türk milleti, bunun adı şerefsizliktir. Bak, bunun adı şerefsizliktir, şerefsizlik. Nasıl Birinci Dünya Savaşı'nda bizi arkadan vurdularsa, Türk askerlerinin midesini deşip altın aradılarsa, şimdi de aradan yüz sene geçtikten sonra bu sefer bir deprem felaketiyle karşı karşıya olan milleti arkadan vuruyorlar. İki tane bisküvit alma meselesi değil bu. İnsanları tehdit etme, evlerine girme, soygun, gasp, Allah belanızı versin. Ve Recep Tayyip Erdoğan, bu belayı Türkiye'nin başına sen getirdin. Bu belanın nedeni senin burnunun ucunu görmeyen Suriye politikan. Seni de yollayacak Türk milleti, Suriyelileri de yollayacak, Afganları da, hepinizi yollayacak.